Andırın Belediyesi sosyal belediyecilik çalışmalarına devam ediyor. Bundan tam 7 ay önce faaliyete başlayan ve Andırın Belediyesi tarafından vatandaşların hizmetine sunulan Hayır Çarşısı'nda ihtiyaç sahibi olan vatandaşlar ücretsiz yaşam malzemeleri temin edebiliyor. Önceki gün Kahramanmaraş merkezde faaliyet gösteren Kahramanmaraş Dostluk Grubu Derneği üyeleri Hayır Çarşısı'nda vatandaşların temin edebilmesi için giyim eşyalarını Andırın Belediye Başkanı ve ekibine ulaştırdı.
Vallahi aslında biraz da nasipli geldi yani başka.
Biraz da kışlık şeyler bitti diyor yani. Evet, bir yandan kışa doğru bayağı bir.
Kahramanmaraş Dostluk Grubu Derneği Başkanı Abdurrahman Akbaba ve yönetim kurulu üyeleri topladıkları eşyaları tek tek taşıdı ve Hayır Çarşısı'nda vatandaşların temin etmesi için dilekte bulundu.
Başkanımın ilk geldiğimizde çarşı daha yeni projesiydi. Biz duygulandık. Hemen orada başkanıma söz verdim. Tabii sözü de verirken sizlere güvenerek söz verdim başkanıma. Başkanıma memnun olacağını söyledi. Allah razı olsun. Kendisinin de iyi niyetli çalışmasından hiçbir zaman şüphemiz olmadı. Hem STK'cı olarak izledik başkanımı, hem de gazeteci olarak takip ediyoruz. Samimi ve iyi niyetli çalışması hakikaten her yerde kendinden belli ediyor beyefendiliği. Maraş'ta bir sunum yaptı mesela. Belki görünen bir şey ama sunumda biz çok şey de öğrendik STK'lar olarak başkanımdan. İnşallah biz bu noktada koşmaya devam edeceğiz başkanım. Biz size bu çarşı için teşekkür ediyoruz tekrar.
Andırın Belediye Başkanı Ahmet Doğan da değerli misafirlerimize bu anlamlı davranışları nedeniyle teşekkür ederiz sözlerine yer verdi.
Sizlerin, hayırseverlerin hayırlarını kabul etsin diyoruz. Yaklaşık 6 ay önce böyle bir hayır çarşısı ihtiyacını hissedip kurmuştuk. İşin gerçeği başta biraz tereddütlüydük yani acaba şey yapar mı, talep olur mu yani işler mi diye. Ama gerçekten görevli arkadaş burada 7 aydan beri kendi şey yapıyor. Devamlı bir sirkülasyon olduğunu söylüyor. Bizim 57 tane kırsal mahallemiz var. 3 tane de merkezde. Her mahalleden neredeyse işte 9-10 mahalleden böyle daha kırsal özelliği olan, ekonomik durumları iyi olmayan mahallelerden daha yoğun diyor ama her mahalleden gelenler oluyormuş. Yani talep devamlı çalışıyor. Yani halk da hoşuna gitti gördüğümüz kadarıyla. Sizin gibi yardımseverlerin desteğiyle daha ileriye inşallah taşımaya çalışacağız. Şimdi giyim ve ayakkabı var ama bizim gıdaya da veya kitap veya değişik yardım türlerine de çevirmek istiyoruz.